Hocam en çok merak edilen konular arasında neyden ilk ses çıkarma. Bunun hakkında ne anlatmak istersiniz arkadaşlarımıza? Nasıl olması gerekiyor?
Şöyle genel bir tarif yapalım. Bunun tabii ki en sağlıklısı bir hocaya ulaşabilmek. Ancak ön bilgi, genel bir şekil itibariyle görsel arkadaşlara yardımcı olmaya çalışalım. Bir defa ilk yapacağımız şey, şayet varsa arka perde, ben kapatılması taraftarıyım. Sağ el ya da sol el fark etmez. Ön perdelerle hiçbir işimiz yok. Mesela sol elimle kapattım. Fiziken normal oturuş pozisyonundayım. Ekstra herhangi bir omuzun düşüklüğü vesaire yok. Başım aynı şekilde karşıya bakıyor. Sadece aşağıya doğru alıyorum. Ama henüz boynuma bir yatırma yapmadım. Ben dümdüzüm, neyi ortalama böyle 45 derecelik bir açı tarif edilir. Dudağım ıslık çalar pozisyonunda. Profesyoneller için görebilirler yanakların şiştiğini. Bu talebe için geçerli değil. En başta çünkü o havayı fazlalığını kontrol edemezler. Yanaklarımız şişmeyecek. Kesinlikle abartı bir nefes olmamalı. Dediğim gibi oturuş pozisyonu normal. Hani olağan benim vücudumun normal dışında bir fiziken bir harekete gerek yok. Başımı aşağı aldım sanki böyle ayak ucuma bakar gibi. Çünkü kaldırarak üflediğimizde şu nefes alışveriş boyun açısından boğazımız ona elverişli olmaz. Islık çalar pozisyondayım. Neden ıslık çalar pozisyonu? Dudağın o sertliği yakalaması için. Ben önce baş parmağı şöyle alt dudağıma değdiriyorum. Kalan kısma üst dudağımı yerleştiriyorum. Bu şimdi anlatırken de yine söyleyeceğim. Ufak tefek değişikliklerle aranmalı. Tek bir noktada sabit kalmayacağız. Arka perdeyi ben kapatmayı dediğim gibi tavsiye ediyorum. Kapatılmadığı takdirde de yine ses çıkıyor. Arayışçı ancak neyin çok sallanmaması kontrol için şu elimle tutmayı daha çok uygun buluyorum. Yine neyi sallamamamız için sonuçta ilk defa bu enstrümanı tutanlarda bir yabancılık olabilir. Dizimize temas ettirip sabitleyebiliriz. Başımı öne eğdim, neyi getirdim? Neyi bastırıp dudağımı, yanağımı bozmamalıyım. Ney gerekiyorsa belli bir ölçüde kalacak. Ben ona doğru gideceğim. Çok yumuşacık o ıslık çalar pozisyonunda neyin içine şöyle çaprazı doğru üflediğimi hayal edeceğim. Ve dediğim gibi sert böyle çok yoğun bir nefes değil. Yumuşacık bir dokunuşla diye tabii sesi almayı hayal edeceğiz. Yakalarsak ne güzel. Ancak tabii başta şunlar olacak. Dudağı her ne kadar o ıslık çalar pozisyonuna getirsek de dudağın içeride böyle çok açılmış olması havayı dağıtacak. Şu sesleri duyacak öğrenci.
Bunu fazla havadan olacak. O hava hatta yanağın şişmesine sebep olacak. Dediğim gibi tam ıslık çalar pozisyon. Şöyle tarif ediyorum. Pasta üstünde yanan mumu söndürür gibi. Yani dağınık üflersek mumu söndüremeyiz. Nokta atışı böyle lazer gibi belli bir hatta giden hava. Oturuş pozisyonu, başım aşağıya doğru. Dudağımı o ıslık çalar pozisyonuna getiriyorum. Kapalı olabilir. Neye dokundurduktan sonra açıyorum dudağımı. Tabii ki bir alışkanlık. Hemen o sağlıklı sesi. Burada hava ve ney sesinin oran orantısı yıllar içinde toparlanacak. Öncelikle şunlar gelir. Bu da doğrunun başladığını gösterir. Yani belli bir oranda hava doğru açıyla gidiyor ve artık ses oluşuyor. Bunun düzelmesi şimdi göstereceğim çeşitli boyun, efendim dudak değişikliği ya da neyi hafif sağ sol aşağı yukarı hareketli olur. Ancak istisnalar haricinde şunu yapmayacağız. Abartı değişikliklere gerek yok. Çünkü burası çok hassastır. En ufak harekette zaten ses değişir. Şunlar yanlış. Ararken denenebilir ama o pozisyonda sesi bile bulsak istisna haricinde bu boyun açısıyla çok üflenmez. Şöyle bir açı zararlı. Zaten düz mantık, hava başka bir açıdan gidiyor. Aynı şekilde normal durdum. Çok içe aldım. İstisnalar haricinde bu dış ya da içeriye. Bunlar çok fiziken de havanın sağlıklı gitmesini engelleyecek pozisyonlar. Peki ne yapacağım? Dudağım geldi. En ufak değişiklikten ses etkileniyor. Aşağı yukarı harekette çok etkilenmez. Özellikle dışarıya ya da içeri alışta etkilenir. En önemli altın kural fazla efor, çok ses, çok hava yok gibi şeyler olur. Dudağı çok sıkıştırıp boşluğu belli bir oranın altında tutarsak, şu anda sıkıyorum, neredeyse boşluk yok. Şimdi bir yerde sabit kalır ve orası da ses çıkmayan bir yerse hemen duralım. Havayı boşa harcamayalım. Çünkü özellikle yeni başlayanlarda yani ilk 5 dakika içinde baş dönmesi olur. Çünkü o nefes alışverişe ilk defa vücut tepki verecek ve hemen başı döner. Çok yumuşak, çok sakin, çok rahat bir şekilde ıslık çalar pozisyonu getirdik. Doğru nokta yakalandıktan sonra Şiddete göre, tabii çok arttırdım o ince sesi, yine dudakta kontrollü bir şekilde bir üst bölgeye geçtim. Doğru açıda volüm de kaldırır. Onu ses kaybını önler. Ancak tabii çok sağlıklı yeri yakalamak lazım. Dikkat edeceğimiz hususlardan biri ya da hocalarımızı izlerken tespit etmiş olur öğrenci, kafası karışabilir. Farklı dudak duruşları var. Nasıl? Ben alt ve üst dudağımı neyin içine alıyorum. Tam tersi başfareyi alt ve üst dudak dışarıdan gelecek şekilde. Ben öyle ses dahi çıkartamam. Yani direkt şöyle alıp dudağın içinden üstü de yine başfareyi dışarıdan kapatıyor. Büyüklerimiz, hocalarımız farklı dudak şekilleri var. Şu doğrudur, bu yanlıştır, en doğrusu bu, en kötüsü bu, o yanlış, asla onu taklit etme gibi söylemlere girmememiz lazım. Şanslı talebenin iyi hocası vardır. Zaten hocanın pozisyonu, görüşüyle o zihne yerleşir.